Beni izleyen bütün dostlarıma hayırlı sabahlar, günaydınlar diliyorum. Şu an gölgedeyiz ve sabahın erken saatlerindeyiz. Bilin bakalım burası neresi? Güneş tam arkamızdan vuruyor ama arka tarafımızda çok güzel bir kayalık bölge var. Ve buranın adı da Kayadibi Mahallesi. Yani bunun anlamı şu oluyor. Burası Saklıkent Doğal Milli Parkı'nın o görmüş olduğunuz, daha önce gelmiş olduğunuz veya bilmediğiniz, belki adını duyduğunuz Saklıkent Doğal Milli Parkı ve Kanyonu'nun olduğu bölge. Ve şu anda Saklıkent Milli Parkı ve Doğal Kanyon'un olduğu yer tam karşımızda. Ve tam karşımızda bir tane mahalle var. Bakın. Evet. O mahallenin olduğu yer Kaş bölgesine ait. Yani Kaş Kalkan bölgesine ait. Antalya sınırı orası. Ve tam karşımızda Antalya var. Saklıkent çayı Muğla ile Antalya'yı zaten birbirinden ayıran bir nokta. O yüzden de mesafemiz tam 1,5 kilometre Saklıkent Milli Parkı'na. Şimdi ben size hem Saklıkent Milli Parkı'na yakın olması sebebiyle hem de buranın böyle çok muhteşem bir zeytin bahçesi ve aynı zamanda her türlü sebze meyvenin yetiştiği Kayadibi Mahallesi'nden sizlere tekrar merhaba diliyorum. Ve özellikle böyle muhteşem bir su akışıyla beraber bakın zakkum çiçeklerinin tam dibinde, tam önündeyiz. Zakkum çiçekleri biliyorsunuz burada yaz mevsiminin ve doğal, yani hem su kenarlarında ve özellikle suyun toprağın altından geçtiği noktalarda burada çok önemli bir bitkidir. Yani şu demek, zakkum çiçeklerinin olduğu bölgede mutlaka ve mutlaka bir su kaynağının olduğu bilinir. Bu da teknik bir detay. Bizim çocukluğumuzdan beri bildiğimiz, duyduklarımız ve yaşadıklarımız. Neyse, ben sizlere şimdi buradan çok güzel bir parsel daha buldum. Ve parselimiz görmüş olduğunuz bu kanalın tam üzerinde. Bu zeytin ağaçlarının olduğu yerde. Ama şu detay çok önemli. Burası bir zeytinlik bahçesi. Çok seyrek de olsa sadece bakımı yapılmamış zeytin ağaçlarının olduğu bir yer burası.
Ve arazinin niteliği olarak da burası tarla olarak geçiyor. Önemli olan o. Yani zeytin bahçesi, zeytin ve tarla değil, zeytinlik olarak da değil. Burası sadece tarla olarak geçiyor. O yüzden de burada herhangi bir inşaat sıkıntınız yok. Bir de arazinin hem kanalın üst tarafında olması hem köyü kuş bakışı olarak görüyor olması buranın en büyük avantajlarından bir tanesi. Şimdi parselin içerisindeyiz. Dediğim gibi burası tam 990 metrekare. Hemen hemen artık biz bunu bir dönüm bile desek herhalde yanlış olmaz diye düşünüyorum. Şimdi parselin az yukarısına doğru geçeceğim. Ama parsel tam olarak kare şeklinde bir parsel. Onu da söyleyeyim. Yani belki de aradığınız özelliklerde olan bir parsel. Çünkü çoğu zaman denk geliyor. Böyle şekilsiz, biçimsiz, üçgen, dik, böyle yani çarpık diyebileceğimiz şekilde parseller denk geliyor. Ama böyle tam dört dörtlük dediğimiz kare şeklinde bir parsel. Ve kanalın üzerinden buradaki örneklerinde olduğu gibi zaten kanal boyunca birçok yeni yapılmış evler var. O evlerin hepsi de kanalın üzerinden kendilerine bir köprü inşa ediyorlar ve orada kendi evlerini yapıyorlar. Biliyorsunuz burası Seydikemer'e bağlı yine. Fakat henüz bir imar çalışması olmadığı için maalesef şimdi gösterecek olduğum villalar ve binalar gibi burada mecburen insanlar konaklama ihtiyacını ve özellikle belirtiyorum, daha önceki videolarda da belirtmiştim. Yani barınma ihtiyacı olduğu için insanlarımız sadece barınma amaçlı buraya kendilerine özgü, kendi bahçelerinde sadece kendi ihtiyaçlarına yetecek kadar burada inşaat yapıyorlar. Bunun da her ne kadar gayri resmi olsa da çok küçük bir meblağ belediye buranın yerel yönetimleri tarafından küçük bir ceza yazılıyor. Daha sonra resmi olarak elektriğiniz, suyunuz da bağlanıyor. Ondan sonra artık yaşamaya devam ediyorsunuz. Bunu ben burada defalarca anlatıyorum. Defaatle söylüyorum ama özellikle bu anlattıklarımı ben aslında bir mesaj olarak Ankara'ya iletiyorum. Hem merkezi hükümet diyelim, merkezi yönetim diyelim, hem de yerel yönetimlere buradan sürekli olarak bunları aktarıyoruz.
Niçin? Burada bir imar çalışması yapılmadı henüz. Yapılması gereken bir şey. Ve özellikle şunu ifade edeyim. Muğla'nın en büyük yüz ölçümüne sahip ilçesi Seydikemer. Bakın köyler o kadar çok büyük ki buranın hem coğrafyası çok büyük hem köylerimiz gördüğünüz şekilde karşıdaki Eşen Mahallesi'ne kadar buradan her şeyi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani coğrafya çok geniş olduğu için buraya mutlaka bir imar çalışması yapılması gerekiyor. Yoksa insanlar mecburiyetten, çünkü düşünün, ister yurt dışından gelsinler, yurt dışı gurbetçi kardeşlerimiz gelsinler, isterseniz de yurt içinden gelen buraya bütün ailelerimiz, bütün kardeşlerimiz hepsi aynı sıkıntıyı, aynı sorunu sürekli olarak yaşıyorlar. Ve biz de dilimizin döndüğü kadar, aklımızın erdiği kadar bildiklerimizin hepsini burada sizlerle paylaşmaya, sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi buraya geldiniz, buraya bir inşaat yaptınız, barınma hakkınız var. Ama ticari olmamakla birlikte buraya inşaatınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunun sadece dediğim gibi bir idari para cezası var. Onun haricinde başka da bir işlem burada yapılmıyor. Ticari olmadığı sürece. Ama bazı insanlarımız var. Onlar biraz işin tadını tuzunu kaçırıyorlar. Burada imarlı imarsız fark etmez. Bir parselin içerisine 3-4 tane sırf para hırsı uğruna villalar yapıyorlar ve ticari amaçlı. Onlar da bu sene nasibini aldılar. Maalesef Türkiye'de turizm zaten bitti. Ki düşünün, Ölüdeniz, Kelebekler Vadisi, Saklıkent, Patara Plajı gibi bütün özelliklerinin ve güzelliklerinin bulunduğu bir bölgede olmamıza rağmen maalesef hep bu kaçak göçek işler yüzünden ve yine burada Turizm Bakanlığı dahil, onu da buradan anlatmak zorundayım. Onların bir türlü burada ve Türkiye genelinde aklı başında bir düzenleme yapmadığı için insanlarımızı, vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi maalesef bu tür kaçak işlere artık nasıl söyleyeyim sürüklüyorlar veya mecbur bırakıyorlar.
Bu konuların da bir an önce düzeltilmesi ve insanlarımızın da rahatlıkla kendilerine ait ve resmi olarak hiçbir kaçak göçek durumuna düşmeden kendi inşaatlarını yapıp burada kendi hayatlarını geçirecek kadar bir barınma için bir evleri olsun, bir yurtları, yuvaları olsun istiyoruz. Evet, burası tam görmüş olduğunuz yer Kayadibi Mahallesi'nin merkezi ve manzarası. Yani bulunduğum alan itibariyle 990 metrekare olan bu parselde her türlü artık barınma ihtiyacınız olsun veya başka bir şey olsun, her şeyi burada rahatlıkla gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi burada tam parselin alt kısmından bakın gördüğünüz üzere şöyle göstereyim ben sizlere. Gürül gürül akan ve bu hem Arsa Köyü'nden hem Bağlıağaç Köyü'nden gelen doğal bir su kaynağı. Aynı zamanda yine Saklıkent'ten de devam eden böyle muhteşem bir su kaynağının olduğunu buradan sizlere yine ben göstermiş olayım. Evet, dediğim gibi buranın ben fiyat bilgisi dahil bütün detaylarını videonun alt kısmında açıklama bölümünde sizlerle paylaşmış olacağım. Lütfen açıklama bölümüne bakarsanız bütün detayları orada hepsini görebilirsiniz. Ve yorum da yazabilirsiniz. İstediğiniz zaman zaten orada ben bütün kendi özel telefon bilgilerim dahil hepsini buradan sizlerle paylaşıyorum. Rahatlıkla her zaman beni arayabilirsiniz diyelim ve son olarak ne diyoruz yine? <clears throat> Ev yapacaksın tuğladan, arazi alacaksın Muğla'dan diyoruz. Ve şimdilik ben sizlere veda ediyorum. Artık kahvaltı vakti. Şöyle birazcık simit, kavun, peynir alıp yukarıda bir çınar ağacının altında o buz gibi Toroslardan gelen suyun kenarında güzel bir kahvaltıdan sonra biraz da şekerleme yapmak herhalde bizim hakkımız diye düşünüyorum. Hakkınızı helal edin. Ne zaman isterseniz buyurun gelin. Sabah kahvaltısında her zaman hep birlikte burada o çınar ağacının altında buz gibi suyun kenarında hep beraber yapalım isterim. Şimdilik bu kadar diyelim. Ben sizlere selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.